Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Taha suresi yüz yirmi ikinci ayet ile devam ediyoruz. ثُمَّ اجْتَبَاهُ رَبُّهُ فَتَابَ عَلَيْهِ وَهَدَى. Hatırlayalım, Adem Aleyhisselam ve Havva Aleyhisselam'ın yasak ağacın meyvesinden yedikten sonra ayıp yerlerinin kendilerine görünmesi ve cennetin yapraklarıyla o ayıp yerlerini kapatması olayı. Adem Aleyhisselam'ın Rabbine, Adem Aleyhisselam'ın Rabbine, Rabbinin emrini unutarak karşı gelmesi ve yolunu şaşırmasından sonra Allah Azze ve Celle ona imkan verdi. Sümme sonra ictebahu. Kelimenin aslına köküne baktığımız zaman cebeheden geliyor ve ceba fiili, yecbi, icbi fiili olarak, cebihe olarak e, müştakkatları, bu fiilden türeyen kelimeleri görüyoruz. Ve cebehenin ve ecba buradan geliyor. Yani Allah Azze ve Celle'nin onu peygamberlik için seçmesi manasına geliyor. İcteba, Kur'an-ı Kerim'de yectebi ve müctebi seçilen manasına geliyor. Allah Azze ve Celle onu istafahu, yani nübüvveti için, peygamberliği için seçti. Thümme ictebahu rabbuhu, onun Rabbi, fetâbe aleyhi. Sonra onun tövbesini, pişmanlığını kabul etti. Fetâbe aleyhi ve hemen akabinde onun tövbesini kabul etti. Fetâbe aleyhi. Ve heda. Heda kelimesi hidayetten geliyor. Ve biz bu kelimeyi daha önceden de almıştık. Fiilin kökü heda, yehdi ve ihdi ve huden manalarına geliyor. Onu doğru yolu gö- gösterdi, onu başarılı kıldı, ona hidayeti nasip eyledi. Evet, Adem Aleyhisselam için daha önceki ayetimizde de bahsetmiştik. Asla bir peygambere, bir peygamber için isyan manası, bizim anladığımız isyan, bizim için ya da inkar eden insanlar için kullanılan bir isyan olmadığının altını çiziyoruz. Çünkü daha önceden ayet-i kerimede de önceden ifade ettiğimiz gibi unutarak yapılan bir emre itaatsizlik olarak almıştık. Bizim ehli sünnet inancımızda asla ve asla peygamberler günah işlemezler. Peki peygamberler günah işlemezler. Bunu nasıl bu ayet-i kerimeyle anlayacağız? İşte sorumuzun cevabını bu şekilde ayet-i kerimede onun unutarak, kastetmeyerek Yapmış olduğu hatadır diyoruz. Israr, günahta ısrar etmedi, unuttu, kastetmedi, unutarak yapılan bir hataydı. Biz buna ehli sünnet inancında, akidesinde zelle diyoruz. Ve bütün peygamberlerin, bazı peygamberlerin belirtilmiştir Kur'an-ı Kerim'de. Yunus Aleyhisselam'ın, Eyüp Aleyhisselam'ın, Musa Aleyhisselam'ın, her, yani peygamberlerin zelleleri, hataları olmuştur. Bu hataların, zellelerin olmasını normaldir. İnsan tabiatında vardır. Bunlar isyan mertebesinde inatlaşarak, ısrar ederek, edilerek yapılan bir günah değildir. Asa kelimesi, isyan kelimesi bizim anladığımız, günlük kullandığımız manada emre itaatsizlik, isyan ama ısrar edilerek, bilerek, kast edilerek yapılan bir emre itaatsizlik değildir. Unutularak yapılan bir isyan, unutularak yapılan emre muhalefet olarak yorumluyoruz. İşte bu ayet-i kerimeden Allah Azze ve Celle bütün seçmiş olduğu peygamberlerin özelliklerinin olduğu ve bütün peygamberlerin seçilmiş olduğunun sonucuna varıyoruz. Allah Azze ve Celle seçilmiş olan peygamberlerin yolunu takip edenlerden eylesin hepimizi. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.